<clears throat> Başka bir mesele kardeşlerim, maalesef e, bu zamanda da çok vuku buluyor. Bu da bi, e, bu e, ateistlerin bir şüphesi var. O da e, ve bu şüpheyi çok ortaya getiriyorlar. Kardeşlerim, yani bu şeyler maalesef aklen ateistlik ne kadar e, batıl ise, inanmamak ne kadar batıl ise, ama maalesef bu zamandaki e, birçok insan ateist, birçok genç ateist olduğunu görüyorsun. Ve seslerinin çok çıktığını görüyorsun. Bazı şüphelerden dolayı. Ama bu şüphelere bak, demin dediğim gibi aklen biraz düşünsen ne kadar gülünç olduğunu göreceksin. Ama insanlara bunu ne yapman lazım? Anlatman lazım. Bu şüphelerden bir tanesi kardeşlerim, diyorlar ki Allahu Teala yoktur. Niye? Çünkü dünyada çokça kötülük vardır. Duyuyorsunuz bunu. Dünyada çokça kötülük vardır, işte e, yangınlar vardır, hastalıklar vardır, işte e, e, savaşlar vardır, tsunami vardır, şu vardır, bu vardır. Bu kötülüklerin olması Allahu Teala'nın e, bu kötülükler olması Allahu Teala'nın yok olduğuna delildir diyorlar. <clears throat> Bu şeye cevaben deriz ki birkaç vecihle ce- cevaben deriz ki, birincisi, kabul ediyoruz bu dünyada, bu kainatta, bu dünyada kötülükler e, vardır. Ama Allahu Teala hiçbir zaman yüzde yüz şer yaratmamıştır. Yüzde yüz halis kötülük yaratmamıştır. Bu kötülük sadece nisbidir. Ama umumen baktığı zaman onun iyilikleri kötülüklerden daha fazladır. Allahu Teala'nın fiillerinden bir tanesi de kardeşlerim, Ehl-i sünnet inancına göre Allahu Teala hiçbir zaman şerri mahd yaratmaz. Yani yüzde yüz halis kötülük yaratmaz. Mecburen onun iyiliği kötülükten daha fazla olması gerekir. Şeytan dahi. Şeytan nedir? Şerdir, kötüdür. Ama iyiliği kötülüğünden daha fazladır. Nasıl diyeceksin iyiliği kötülüğünden daha fazladır? Allahu Teala'nın hikmeti. Şeytan insanın günaha e, girmesine vesile oluyor. Sonra o kul tövbe ediyor. Allahu Teala onu cennetine sokuyor ve sevaplıyor. Bak, kötü, kötü şeytan ama ne oldu? Sevap almasına sebep oldu. Ve nice hikmetler. Diyoruz ki bu ateistlere, mesela sen ne diyorsun? Tsunami. Şerdir. Bu tsunami oluyor, seller oluyor ama aynı su Suyun faydaları kötülüğünden nedir? Daha fazladır. Faydaları şerrinden daha fazladır. O tsunami birkaç yeri belki yıktı ama aynı su ile yemek yapıyoruz, içiyoruz, yıkanıyoruz, temizleniyoruz. Faydaları saymaksızın yani. Veyahut da ee, yangın, ateş. Yangın yandı, ormanlar yandı. Evet, bu bir şerdir belki sana göre. Öyle bakarsan ama aynı ateş ile faydasını daha fazla olduğunu görüyorsun. Yanma, ateşlerin yan, e, ormanların yanması nadir olan bir şey. Her zaman yangın olan bir şey değildir. Ama aynı ateş ile ne yapıyoruz biz? Yemek yapıyoruz, ee, birçok şey yapıyoruz. Demirleri yapıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Dolayısıyla faydası nedir? Şerrinden her zaman daha üstündür. Aynı şekilde ikinci cevap olarak kardeşler deriz ki <clears throat> e, bu dünyada gördüğünüz bu şerler e, yani bu hayırların içinde aslında bu şer şer değildir. Bakın, bu hayırların içinde bu kötülük kötülük değildir. Sen sadece o kötülüğe baktığından dolayı kötülük olarak görüyorsun. Ama her şeyi algemeyn bakarsan, umumen bakarsan o kötülük değildir. Nasıl? Mesela bir levhaya baktığın zaman, resime ne diyorlar? Portre mi diyorlar? He? Schilderij'e baktığın zaman. Schilderij'e baktığın zaman, Schilderij'in bir çizgisine baktığın zaman anlayabilir misin Schilderij'in güzelliğini? O levhanın, o resmin güzelliğini anlayabilir misin? Bir çizgisine sadece bakarsan anlayamazsın. Ama Schilderij'in hepsine baktığın zaman o zaman o resmin güzelliğini anlarsın. Aynı şekilde bu dünyadaki şerre de sadece o şerre bakma. Hepsine alhime, umum olarak, algemeyn olarak bak. Bu dünyada hastalık olmasaydı sıhhatın değerini bilebilir miydik? Soruyorum size, bile, bilebilir miydik? Ee, <clears throat> bu dünyada e, yani mesela savaşlar olmasaydı emniyetin değerini bilir miydik? Bu dünyada kardeşlerim e, bazı kötülükler olmasaydı bunun zıtlarını bilebilir miydik? Yani farz et ki bu dünyada hiçbir hastalık yok, hiçbir kötülük yok. Dünya nasıl olurdu? Yani tadı ve tuzu olmazdı. Hiçbir şeyin de- değerini bilemezdik. Allahu Teala bunların yaratmasında e, e, yaratması, bu böyle şeylerin yaratmasında bazı şeylerin değerini daha fazla anlıyoruz. Bu dünyada mesela e, zorluk, meşakkat olmasaydı başarının değerini bilir miydik? Bir insan başarması neyle oluyor? Bir şeyin başarması zorluk, meşakkatla oluyor. Bu meşakkat şer mi? Biz bakarsak meşakkat şer. Yani insan yoruluyor, meşakkat şunu yapman için. Ama bu meşakkat olmasa o başarının değerini biz bilemeyiz. Aynı şekilde bu dünya gibi. Şöyle bakın dünyaya. Dünyaya bir e, saray gibi bakın. Saray, her şey çok güzel. Bütün odaları çok güzel. Odaların bir tanesi de tuvalet. Tuvalet pis. Kötü. Ama tuvaletsiz bir saray düşünün. Tuvaletsiz bir ev düşünün veyahut da. Yani dersin ki ne, ne biçim ev? Tuvaleti dahi yok değil mi? Ama tuvalet kötü. Ya pis bir yer. Ama işte bu dünyada böyle. İçinde bazı şerler var ama var. Evet ama bu şer olmadığı zaman dünyanın tadı tadı olmaz. Bazı şeylerin değerini bilemezsin. Dolayısıyla sonuç olarak nedir? Başka bir yönden e, hayırdır. Aynı şekilde kardeşler diyorlar ki işte kötülüğün olması Allahu Teala'nın yok olduğuna delil. Peki o zaman diyoruz ki iyiliğin olmasına Allahu Teala'nın var olduğuna delil. Yani kötülük, şey, dünyadaki şer ne kadar? İyiliğe nispeten ne kadar? Hayra nispeten. Yani dünyadaki hayır, iyilik daha fazla. Kötülüğe nispeten çok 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 daha fazla. Eğer kötülük Allahu Teala'nın yok olduğuna delil ise iyilik de hayır da Allahu Teala'nın var olduğuna delil olması daha fazla olması lazım. Örnek vereyim. İnsanda asıl olan hastalık mı yoksa sıhhat mı? Asıl olan yani insan sağlıklı olması. Hastalık sadece bazı durumlarda gelip geçici olarak geliyor. Peki hastalık Allahu Teala'nın yok olduğuna delil ise sıhhatın ve Allahu Teala'nın var olduğuna delil olması daha fazladır. Anlaşıldı mı kardeşler? Naam.
Aynı şekilde <clears throat> diyoruz ki bunlara, dünyada şerrin olması Allahu Teala'nın yok olduğuna delil değildir. Yani bu dünyada kötülükler var, o zaman Allah yoktur diye bir mantık olamaz. Niye mantık olamaz? Diyemez miyiz? Yani tenazülen, faradiyen diyoruz. Dünyada kötülük var, Allahu Teala var dediğin zaman nasıl oluyor diyorlar. Yani Allahu Teala varsa dünyada kötülük olmaması lazım. Ya arasında alaka yok. Diyemez miyiz? Allah var, kötülüğü istiyor. Dolayısıyla tene, te, tenezzülen diyorum, yani faraziyen diyorum. Allah var, kötülüğü de Allah yarattı. Adil değil ama zalim. Tenezzülen değil mi? Yani bu kötülüğün olması, diyorum ki bu kötülüğün olması Allah'ın yok olmasına delil değil ki. Diyebiliriz ki Allah var, kötülük ama kötülük de var. Kötülüğü de Allah yarattı. O zaman Allah adil değil. Fa- farz et adil değil diyelim ama sonuç olarak nedir? Allah vardır. Anlaşıldı mı? Ha diyebilirsin ki bu kötülük vardır, Allah adil değildir. Ama sonuç olarak nedir? Allah vardır. Kötülük vardır diye Allah yok e, olduğuna delil delil değildir. Ondan sonra ikinci step olarak onları deriz ki Allahu Teala var olduğuna inandın mı? İnandım. Ha Allah adil mi değil mi? O başka bir konu. O başka bir münakaşa. Ama önemli olan ilk başta ne yapman lazım? Allahu Teala'nın var olduğuna inanman lazım. <clears throat> Aynı şekilde kardeşler başka bir cevap. Bazı şeylerin ee, <clears throat> bazı şerlerin e, var olması Allahu Teala'nın yok olmasına delil değildir. Nasıl? Ve bazı noksanların var olması Allahu Teala'nın yok olmasına delil değildir. Nasıl? Mesela bunlar diyor ki işte şu şer vardır, bu hastalık vardır. Dolayısıyla Allahu Teala yoktur. Değil mi? Veyahut da şu insan e, yedi tane parmakla doğdu. Dolayısıyla Allahu Teala yoktur. Bu insan sakat doğdu. Dolayısıyla Allahu Teala yoktur diyorlar. Diyoruz ki bir şeyin noksan olarak yaratılması Allahu Teala'nın yok olduğuna delil değildir. Örnek vereyim daha iyi anlarsınız. <clears throat> Bir saray. Sarayın yüz tane odası var. doksan dokuz odası çok güzel. Mükemmel şekilde e, yapılmış. Odalardan bir tanesi de çok dağınık, pis. Şimdi odalardan bir tanesi dağınık olduğundan dolayı diyebilir miyiz? Bu saray kendiliğinden oldu. Bu saray yapan yok. Diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ha bunlar diyor ki bakın bu kötülük var, şu kötülük var, dolayısıyla Allah yok. Kendiliğinden oldu. Böyle bir şey diyemeyiz. Aynı o saray gibi. Anlaşıldı mı? Ha sonra deriz ki bak o saray doksan dokuz tane saray çok, o odası çok iyi. Bir odası kötü. Hikmeti nedir? Sebebi nedir? E belki o adam o o o o o, o, o odayı bir insana hapsetmek için yaptı. Cezalandırmak için öyle yaptı. E, istemediği insanları oraya sokmak için öyle yarattı. Yaptı yani. Hikmeti belki odur. Ha Allahu Teala da her şeyi çok mükemmel şekilde yarat, yarattı. Bazı hastalıklar veya bazı noksanlıklar olması Allahu Teala'nın yok olduğuna delil değildir. Ama onda bir hikmet vardır. Anlaşıldı mı kardeşlerim? Naam. Başka bir cevap olarak bunlara deriz ki aslında ateistleri çok komik. Niye? Çünkü ateistlere göre iyilik ve kötülük yoktur. Yani sorduğun zaman neye göre iyilik? Yani sen bir defa sen buna kötülük diyorsun. Mesela dünyadaki olan bu şer, kötülükler var, dolayısıyla Allah yoktur diyorlar ya. Ona sor ki sen neye göre kötü diyorsun ki buna? Çünkü size göre iyilik ve kötülük yok ki, her şey aynı. Size göre insanların insanlar şuna iyi dediği zaman iyi, buna kötü dediği zaman kötü. Ertesi gün bunu aynı şeye iyi, iyi dedikleri şeye kötü deseler onlara göre o kötü olur. Kötü dedikleri şeye iyi deseler onlara göre, onların şeyine göre kötü olur. Dolayısıyla kötülük ve iyilik onlara göre nisbidir. Anlaşıldı mı? Bugün iyi olan yarın kötü olabilir. İnsanlar ona yarın o iyi olan şeye yarın kötü desinler, ona kötü derler. Yarın iyi olan, kötü olan bir şeye ertesi gün e, iyi, kötü veya iyi desinler, onlara göre o olur. Size göre iyi veya kötü yok ki. İyi ve kötü nisbi size göre. Dolayısıyla neye göre sen diyorsun ki dünyada iyilik var veya dünyada kötülük var?